Bilgimiz mevcut yani. Haberiniz olsun. Çok da yemiyoruz yani artık. O tip olaylar çok da yenen şeyler değil. Beni banlatmaya çalışan geri zekalı orospu çocuğu. Ekmeğimde gözü olan geri zekalı piç kurusu. İnşallah o siyah peynir senin götüne girer. Ay. Dedikten sonra, sövdükten ve rahatladıktan sonra arkaya bir müzik vererek Kuş gibi oldum.
Kuş gibi oldun değil mi?
Merhabalar.
Saruhan Bey'di değil mi?
Evet evet merhabalar, nasılsınız? Gelin öpeyim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Bey.
Çok bekletmedik değil mi sizi?
Birazcık bekledik ama sizin gibi fevkaladenin fevkinde kıymetli insanları beklemek bizim için bir şereftir efendim.
Aman efendim, biz de hemen hızlıca geldik. Zaten Hüseyin de akıl etmiş, sizin şarkınızı açmış. Ne güzel söylüyorsunuz vallahi.
Allah'sı kurban olsun ona.
Boktan bir şey olacak yani.
Ayrıca performans olmuyor ki 24 saat.
Aynen.
Aynen, pili biter. 12 iyi.
Pilim biter yani. Yaşlıyım oğlum ben. 12 artı 12 diyenler var ya. İki yayını 12 12 yap ya da iki tane 12'lik yayın sözü ver.
Mantıklı. 12 12.
Kabul lan. <laughs> Kabul.
Yine bir gazlı.
Ya gene gaza geldim ya.
Klip, klip. Klip klip.
Tamam 12 artı 12.
Klip alın.
İki farklı 12 12 yayın yapacağım. Nasıl dolduracağız 12'yi ya?
Neler yapıyorsunuz Kaan Buluk?
Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin bana?
Hoş geldin derdim bu arada.
Girdim say o zaman.
Ödeyemeyeceğim cezalar kes bana çavuş.
Ne?
Ya arkadaşlar 8 saattir ayaktayım arkadaşlar.
Evet efendim.
Teğmen bir Aydın'a gitmiş gibisin.
Evet.
Kamp mı yaptınız Teğmen Aydın'da?
Kimi görmeye gitti acaba?
Ya Sarp'la aynı çadırda bir süre kaldım diye ondan öyle. Ya arkadaşlar bakın, madem konusu açıldı söyleyeyim. Sabah uyanıyorum böyle işte, uyandım, gözlerimi açıyorum falan filan. Deniz sesi falan böyle, of harika ortam. Sabah kafasını kaldırmış bana bakıyor. He, sen uyandın mı? Size yemin ederim. Size yemin ederim. He, sen uyandın mı? He? Aha falan yapıyor. Gece böyle şey yapıyor. Sabaha karşı böyle 4-5 işte bir şeyler içiyoruz falan. Ondan sonra şimdi ben yatıyorum diyorum. Şimdi senin belini kütletmedim mi? Falan yapıyor.
Ya.
Teğmen, yüksek müsaadenizle bir şey sorabilir miyim?
Ya bir şey diyeyim mi? Sırtımı diğer tarafa verdim. Efendim.
Sence kaça gidiyorum?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 10 üzerinden puanlama yap deseler ben sana direkt 12 veririm. 400 cc, 400 cc, 800 cc. Vallahi araba gibi, beygir gibi.
Ay, teşekkür ederim. Böyle görmene sevindim.
Ne
O zaman bir üzerime de gezelim.
<laughs> Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hiç sevmiyorum şu kızı ya.
Herhangi bir sorun görmüyorum. Ben de sana 10 üzerinden 7,5.
Ben dedektif büroya geçeceğim artık zaten. Trafik biriminden bir şey olmuyor.
Tamam.
2 3.
Biz ne yapıyoruz ya?
3 2 1.
Oh.
<laughs>
Oha. Ya ben atlayamadım ya.
Filmi gibi çıkmışlar.
Headshot.
O nasıl vuruştu lan?
Kovalamazsınız siz ne yapıyorsunuz ya?
Aa, yapsana abi dedim.
<laughs>
Lan bu ne?
Gorile.
Dur. Dur. Bırak lan çavuşu.
Cani çıktı komple ya.
Ya abi sen nasıl buna saldırıyorsun ya?
İyi misiniz? İyi misiniz?
Dur.
Ne oldu? Ne oldu öyle?
Sakin ol, sakin ol.
Amına koyduğumu seni.
Bana da geldi, bana da geldi. Amına koduklarım çıkar.
Bozal bozal.
Çekiyorum, çekiyorum.
Beni unuttunuz.
Kartuşlar Ahmet tipini sik.
Aya.
Aa, saçımda oynuyor.
Lan!
Ah!
Lavor komşu gelecek, Allah belanı versin.
Oha amına koyayım, maymunum ben.
Bana koydum maymunu ya.
Vurun vurun falan diyor böyle.
Hayvan katili Ya.
Maymun diyor.
Allah kahretsin, cehenneme gideceğim ya.
Vurun olsun.
Amına koyayım, füze atsaydınız.
Şu spoiler'ı Evet.
Var mı bu? 1,5 milyon falan vardır herhalde.
Saçmalamayın yani.
Nasıl ya?
Nasıl yani? Kaç para bu araba?
Bu araba Nil'le bizim ortaklaşa kullandığımız bir araba.
Özellikle şu bak, şu soba borusu gerçekten çok güzel.
<laughs>
Soba borusu mu?
Soba borusu demedi, so borusu dedi. Özel yapım değil mi bu so borusu?
Soba borusu değil mi bu?
Özel yapım krom kaplama.
B'ye smoke yetişir mi? Yetişmedi.
Sesi kasacaksın abi.
Ay karnım.
Gel Maya.
Oh!
Yani T-Mac oradaydı, bilmiyor musunuz? Gerçekten mi?
Karnım, yardım edin, ölüyorum.
Çık içeriden, çık artık hadi.
Pulling out the coupe at the lot.